Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 2. Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bizden soruları cevaplamamız istenilmekte. İlk ifadeye bakalım. Wie heißen Sie denilmiş. Ne demektir bu? Adınız nedir denilmektedir. Buradaki Sie siz olarak kibarlık anlamındaki sizden bahsedilmektedir arkadaşlar ve adınız nedirdir sorusuna nasıl cevap verebiliriz? Ich ile başlayacağız. Ben olarak söyleyeceğiz. Çünkü buradaki Sie siz anlamındadır. Yani sizin adınız derken ki siz olacaktır. Ne diyebiliriz? Ich bin Emre veya ich heiße Emre diyebiliriz. Burada heiße ile verdiği için gene heiße Emre şeklinde bu ifademizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Tabii siz kendi adınızı buraya yazacaksınız. 2'de Woher kommt Akın denilmekte. Akın'ın nereli olduğunu sormakta ve Akın nereli? Mersinli arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Öncelikle öznemizi başa getireceğiz ve Akın'ı söyleyeceğiz. Ardından kommen fiilini ne yapıyoruz? Akın'a göre çekimliyoruz. Zaten soruda Akın'a çekimli olarak verilmiş. O yüzden kommt diyoruz ve ardından ne diyeceğiz? Aus İzmir diyeceğiz arkadaş. Aus Mersin pardon. Bu şekilde söyleyebiliriz. Akın kommt aus Mersin dediğimizde Akın'ın Mersinli olduğunu belirtmiş oluyoruz. 3'te Wo wohnen Sie denilmekte. Buradaki Sie ise onlar anlamındadır arkadaşlar ve onlar nerede yaşar şeklinde bir soru bize yöneltilmekte. Nerede yaşamaktaymış? İzmir'de. O zaman ne diyeceğiz? Öncelikle öznemizi başa getireceğiz. Bu Sie'yi başa getirdik. Bakın şunu da fark etmelisiniz. Burada Sie'nin baş harfi büyük yazılmış. Eğer büyük yazılırsa böyle siz anlamında, kibarlık anlamındadır. Eğer böyle küçük yazılırsa onlar anlamındadır olduğunu da belirtmiş olalım. Ardından burada onlar olarak anlamında olduğu için Sie diyoruz. Onlar diyoruz. Ne yapacağız ardından? Wohnen fiilini Sie'ye göre çekimleyeceğiz. Zaten soruda çekimli olduğu için aynen yazabiliriz. Ardından nerede yaşamaktaydılar? İzmir. In İzmir şeklinde bu ifademizi söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakacak olursak Wie alt bist du denilmekte. Kaç yaşındasın anlamında sorulmakta. Bu kaç yaşındayım? 30 yaşında olmuş olayım arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? Ich bin 30 Jahre alt demem gerekmekte. Hemen 30 Jahre alt dersek eğer 30 yaşında olduğumu söylemiş olmaktayım. Siz tabi burada kendi yaşınızı söyleyeceksiniz. Şu an 14 yaşında olduğunuzu düşünürsek vierzehn şeklinde ne yapabiliriz? Yaşınızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Welche Sprache spricht ihr denilmekte. Burada da siz, buradaki size çoğul anlamındaki olan siz olacaktır. Siz hangi dili konuşuyorsunuz anlamındadır. Ve biz Türkçe konuştuğumuz için ne diyeceğiz? Wir, biz diyeceğiz. Ardından fiilimizi yazacağız arkadaşlar. Sprechen fiilini wir'e göre çekimleyeceğiz arkadaşlar. Ve o da yalın halidir aslında. Sprechen ne diyeceğiz? Türkisch.
Türkisch şeklinde ifademizi Türkçe konuştuğumuzu söylemiş oluyoruz. İkinci bölümümüze geldi sıra. Burada da fiilleri şahıslara göre çekimlememiz istenilmekte. Böyle bir soru sınavda karşınıza çıkabilir. Yıldızımızı atalım arkadaşlar. Böyle bir tabloyu sınavınıza şahsen ben beklemekteyim. Burada bize özneleri verir. Ich, du'yu, er, sie, es, wir, wir'yı, ia'yı ve sie, sie'yi vermekte arkadaşlar. Bunlara göre bize verilen fiillerimizi sprechen, machen, finden ve sein fiillerini buradaki öznelere göre çekimlememiz istenilebilir. Sprechen fiiliyle başlayacak olursak ne demektir? Konuşmak anlamına gelmektedir ve ich ile çekimleyecek olursak spreche olmaktadır. Spreche, buradaki baştaki n'nin düştüğünü direkt spreche şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Du'da sen öznesinde nasıl çekimlenecektir diyecek olursak burada düzensiz bir çekimlenme söz konusu olacaktır arkadaşlar. Sprichst şeklinde olacaktır. Bunların yazılımı vesaire bizim için oldukça önemlidir. Bunların çekimine bakmanızı tavsiye etmekteyim. Er, sie, es de yani o'larda er erkeklerde, sie kadınlarda, es ise cansız varlıklar şeklinde söylenebilir. Burada nasıl çekimleyeceğiz? Burada da arkadaşlar S düşüyor. Üsttekindeki S düşmekte, aynı şekilde ifademizi söyleyebiliriz. We'de gelecek olursak, bize gelecek olursak biz de öznemizin direkt aynı fiilimizin direkt aynı şekilde çekimleneceğini söyleyebiliriz. Yani sprechen şeklinde çekimlenecektir. Y'ye gelecek olursak sprecht olacaktır arkadaşlar. Sprech şeklinde söylemekteyiz. I yerine E'yi getirmiş oluyoruz. Er, sie, es'tekinin yerine. Ardından Sie'ye gelecek olursak yine aynı şekilde fiilimizin yalın halini söyleyebiliriz. Sprechen şeklinde söylemiş olalım. Machen fiiline gelecek olursak yapmak demektir. Ich'te arkadaşlar mache şeklinde söylememiz lazım. Ich mache şeklinde söylememiz gerekmekte. Arkadaşlar du'da ise machst şeklinde olacaktır. Machst st gelecektir arkadaşlar. N düştü ve st geldi gördüğünüz gibi. Er, sie, es'te de buradaki s düşecektir. Direkt macht şeklinde ifademizi söylememiz lazım. Wir'da arkadaşlar yalın haliyle yazmamız gerekmekte, çekimlememiz gerekmekte. Ihr'da ise macht olacaktır. Neye benziyor arkadaşlar? Buradaki du'nun s'siz haline benzemekte. Sie'ye gelecek olursak Sie'de de aynı şekilde yalın haliyle çekimlenebileceğini söyleyebiliriz. Finden'e gelecek olursak bulmak demektir ve ich, ich ile çekimleyecek olursak ich finde şeklinde çekimlenmektedir arkadaşlar. Ardından du ile çekimleyecek olduğumuzda findest olacaktır. Findest st gelmekte üsttekine gördüğünüz gibi. N'yi çıkardık ve st'yi getirdik. Er, sie, es'te ise findet olacaktır.
Burada da ne yapmış olduk? S'yi atmış olduk. Findet şeklinde söylemiş olduk. Wir'da ise finden olacaktır. Aynı şekilde yalın haliyle söylenebileceğini aktarabiliriz. Ihr'da arkadaşlar findet olacaktır. Findet şeklinde çekimlememiz gerekmekte. Sie'de ise aynı şekilde yalın haliyle finden çekimini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Sein'e gelecek olursak arkadaşlar ich'te sein bin şeklinde olacaktır. Ich bin şeklinde söyleyebiliriz. Du'da bist olacaktır. Bunu zaten adınız gibi bilmelisiniz arkadaşlar. Burası bizim için oldukça önemli. Zaten Almanca burada başlıyor diyebiliriz. Ardından er sie es'te ist olacaktır arkadaşlar. Wir'da sind olacaktır. Ve ihr'da seid olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak sie'de ise gene sind olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Böylelikle ikinci bölümümüze tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda bize bazı sayılar verilmiş. Bu sayıların Almanca okunuşları bizden istenilmekte. Almanca'da sayılar arkadaşlar İngilizce ve Türkçeden farklı olmak üzere şu şekilde sıralanmaktadır. Örnek vermek gerekirse 15 sayısına bakacak olursak biz ne diyoruz? 15 diyoruz. Almanca'da bu ne olacaktır? 5 10 olacaktır arkadaşlar. Yani bunun bir terslik şeklinde ifade edilebileceğini söyleyebiliriz. O yüzden buraya da oldukça dikkat etmek ve çalışmak bizim için gereklidir diyebiliriz. 13'e bakacak olursak arkadaşlar, yani 13 sayısının Almancasına bakacak olursak nasıl söyleyebiliriz? Dreizehn şeklinde söyleyebiliriz. Dreizehn. Drei burada 3 demektir. Zehn 10 demektir. Böylelikle 13 sayısını söylemiş olduk. 9 neun'dur arkadaşlar. Neun'u yazalım. 6 ise sechs olacaktır. Sechs şeklinde 6'yı söylememiz gerekmekte. Onu az önce söylemiştik. Neydi? Zehn'di arkadaşlar. Zehn'i hemen böylelikle söylemiş olalım. 17 ise siebzehn olacaktır. Sieben 7 demektir. Siebzehn ise 17 şeklinde söylenmektedir. Burada gene bir harf değişimi, ünlü düşmesinin olduğunu söyleyebiliriz. Harf düşmesinin olduğunu söyleyebiliriz. 12 zwölf demektir Almanca. Almanca'da sayılar arkadaşlar oldukça önemli. O yüzden burayı adınız gibi bilmenizi tavsiye ederim. 20 zwanzig'tir. Zwanzig'in 20 olduğunu söyleyebiliriz. 1 ein olacaktır. Ein 1'di arkadaşlar. Ve 5'e gelecek olursak 5 de fünf demektir. Fünf şeklinde söyleyebiliriz. 3 ise drei şeklinde olacaktır. Dreißig dersek de 30 olduğunu söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra dördüncü sorumuzla devam edebiliriz. Burada da bizden 3 tane selamlaşma, 3 tane de vedalaşma cümlesi istenilmekte. Begrüßung'a bakalım. Selamlaşma demektir. Hemen yazabiliriz arkadaşlar. Selamlaşma. Verabschiedung ise vedalaşma cümleleri olacaktır bizler için. Gelin birlikte bunlara örnekler verelim. Selamlaşmayla başlayalım. Selamlaşma için ne diyebiliriz? İlk olarak Hallo'yu söyleyebiliriz. Hallo ne demektir? Merhaba demektir arkadaşlar. Hallo merhaba demektir. Ardından Guten Morgen'ı söyleyelim. Guten Morgen ise günaydın anlamına gelmekte.
Günaydın, iyi sabahlar şeklinde söyleyebiliriz. Guten Tag ise iyi günler demektir. Guten Tag, iyi günler. Ve ardından neyi söylüyoruz? Guten Abend, iyi akşamları söyleyebiliriz. Guten Abend şeklinde iyi akşamlar ifadelerini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Verabschiedung'a bakacak olursak burası da nedir? Vedalaşma cümleleridir. Ve vedalaşma için neyi söyleyebiliriz? Bis später'i söyleyebiliriz. Bis später bir görüşürüz anlamına gelmektedir. Bis bald ise yakında görüşürüz anlamına gelmektedir. Bis bald ise yakında görüşürüz olacaktır. Ve üçüncü cümlemizin içinde Tschüss'ü söyleyebilmekteyiz. Sizin de tabii ki bildiğiniz gibi. Bu da ne demektir? Hoşça kal demektir arkadaşlar. Böylelikle buradaki dördüncü sorumuza tamamlamış oluyoruz. Beşinci sorumuz burada uygun dillerin adlarıyla boşlukları doldurulmak istenilmekte. Bizden istenilmekte arkadaşlar bunlar. İlk cümlemize bakacak olursak. Jack kommt aus England, er spricht nokta nokta denilmekte. Burada Jack'in İngiltereli olduğundan bahsediliyor. O zaman Jack nece konuşacaktır? İngilizce konuşacaktır. Ve er spricht ne dememiz lazım? English dememiz lazım. O yüzden buraya ne yazıyoruz? English şeklindeki ifademizi yazmamız gerekmekte. Almanca İngilizce yazmış olduk. İkiye bakalım. Amelie kommt aus Italien. Amelie nereliymiş? İtalyanmış arkadaşlar. İtalyalıymış ve o nece konuşacak? Tabii ki de İtalyanca konuşacak. Sie spricht Italienisch şeklindeki ifademizi ne yapmamız lazım? Italienisch şeklindeki ifademizi buraya yazmamız gerekmektedir. Bu şekilde de İtalyanca konuştuğunu söyleyebiliriz. 3'te Petra ist Deutsche. Petra neymiş? Bir Almanmış arkadaşlar. Sie spricht ne konuşacaktır? Tabii ki de Almanca konuşacaktır. Ve sie spricht Deutsch dememiz gerekmekte. Deutsch şeklinde ifademizi söylememiz gerekmekte. Almanca konuştuğunu söylemiş olduk. Fabian ist Spanier. Neymiş? Fabian bir İspanyolmuş. Er spricht nokta nokta. Nece konuşur? Tabii ki de İspanyolca konuşacaktır. Spanish dememiz gerekmekte arkadaşlar. 5'te Pelin ist Türkin. Pelin bir Türkmüş. Sie spricht nokta nokta. Nece konuşacak? Türkçe konuşacak tabii ki de. Ve bunun için ne diyeceğiz? Turkish dememiz lazım. Turkish dememiz gerekmekte arkadaşlar. Böylelikle Pelin'in de Türkçe konuştuğunu söylemiş oluyoruz. 5. bölümümüz bitti. Diğer bölümümüze geçebiliriz. 6. Emojilere göre soruları cevap yazınız denilmekte. İlk emojimize baktığımızda Wie geht es dir denilmekte. Ne demektir bu arkadaşlar? Nasılsın anlamına gelmektedir buradaki söz cümlelerimiz ve ilk emojimizde nasıl olduğunu söyleyebiliriz. Karamsarlığın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne diyeceğiz? Karamsardır diyeceğiz. Ve es ist Miesmacher şeklindeki ifademizi söyleyebiliriz. Miesmacher ne demektir? Karamsar demektir.
Karamsar olduğunu böylelikle söylemiş olduk arkadaşlar. Wie geht es dir denilmekte. Burada da ne olduğundan bahsediliyor, nasıl olduğundan bahsediliyor. Nasıl buradaki emojimiz sinirli olacaktır. O zaman ne diyeceğiz? Es ist flechsig dememiz gerekmekte. Es ist flechsig dememiz gerekmekte. Bunun da sinirli olduğunu bilmemizde fayda vardır. Yedinci ve son sorumuza geldi sıra. Burada da kelimenin anlamlarını bizden yazmamız isteniliyor. Guten Tag ne demektir? İyi günler demektir. Gelin birlikte yazalım. Alter ne demektir? Yaş demektir arkadaşlar. Yaşı yazalım. Wohnort ise oturulan, yaşanılan yerdir. Sprechen ise konuşmak demektir. Die Zahlen ise sayı olacaktır arkadaşlar. Sayılar olacaktır. Sayılar olduğunu da böylelikle belirtmiş olalım arkadaşlar. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu gösterebilirsiniz. Ve son olarak yazılı sorularına ulaşmak istiyorsanız yazılıdayım.net adresimize girerek yazılı sorularının ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılıdayım.net adresimizden ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.